Hallo und guten Tag. Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber en çok sevdiğiniz seri Almanca videosu 19'u çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Almanca dersi 18'de, yani önceki videomuzda ben size 175 like mı 125 like mı öyle bir şey demiştim ve siz kat kat üstünü attınız. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone de olmuşsunuz. Gece yastığımı, kafamı yastığa rahat koydum. Mutlu olarak koydum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Tekrardan bu videoyu sizden abone ve like istiyorum. Atabildiğiniz kadar atın arkadaşlar. Bir saniyenizi ayırıp siyah tuşa ve şöyle duran tuşa basınca devam edebilirsiniz videoyu. Evet arkadaşlar, bugün dürfen, bir de arkadaşlar ayrıca bir şey söyleyeceğim. Önceki videoyu 9 dakika yapmıştık ve çoğu kişi daha uzun olabilir demiş yorumlarda. Birkaç kişi de kelime videosu yapar mısın demiş. Bugün kelimeler de göreceğiz bayağı bir ve video 15-20 dakika olabilir. Haberiniz olsun, hemen başlayalım. Bugün ilk başta dürfen fiilini görelim. Dürfen önemli bir fiil. Müsaadesi olmak demek dürfen. Mesela ich darf nicht, ben yapamam. Du darfst nicht, sen yapamazsın. Başka ne var? Er darf nicht, o yapamaz. Wir dürfen nicht, biz yapamayız. Ihr da dürft nicht, siz yapamazsınız. Sie dürfen nicht, onlar yapamaz. Bu fiil önemli bir fiil arkadaşlar. Çekimlerini de görüyorsunuz. Buna Personalpronomen deniyor. Bunu başka bir videoda görürüz. Galiba önceki videolarımızda görmüştük. Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar mesela diyor ki burada Ich darf Schokolade essen. Ben çikolata yiyebilirim diyor. İznim var diyor. Du darfst nicht lügen. Sen yalan söyleyemezsin diyor. İznin yok diyor. Man, er, sie, es. Man darf nicht laut sprechen. Adam yüksek sesle konuşamaz diyor. Wir dürfen nicht rennen. Biz koşamayız, iznimiz yok diyor. Ihr dürft hier schwimmen. Siz burada yüzebilirsiniz diyor. Sie dürfen ins Kino gehen. Siz sinemaya gidebilirsiniz diyor. Onlar sinemaya gidebilirler diyor. Burada arkadaşlar diyor ki mesela arkadaşlar man darf hier nicht rauchen. Burada sigara içilmemek. Burada sigara içemezsiniz diyor arkadaşlar. Burada sigara içilmemek. Man darf hier nicht rauchen. Evet arkadaşlar, biraz da hastayım, kusura bakmayın, burnum akabilir. Aşağıda da diyor ki darf man hier rauchen? Burada sigara içebilir mi? Ja, man darf hier rauchen. Evet, içebilir. Nein, man darf hier nicht rauchen. Hayır, içemez.
Evet arkadaşlar, bir fiilim daha var. Wollen fiil. Wollen fiili de çok önemli. Onu da hemen görelim. Wollen arkadaşlar istemek demek. Zaten üstüne yazmışım. Arkadaşlar, ich will Musik hören. Ben müzik dinlemek istiyorum. Du willst Sport machen. Sen spor yapmak istiyorsun. Er will in Deutschland studieren. O Almanya'da öğrenci olmak istiyor. Wir wollen nach München fahren. Biz München'a gitmek istiyoruz. München de Almanya'da güzel bir şehir. Ihr wollt Obst essen. Siz meyve yemek istiyorsunuz. Sie wollen nicht Fernsehen sehen. Televizyon izlemek istemiyorsunuz. Onlar televizyon izlemek istemiyor. Arkadaşlar, 2 saniyenizi rica edeceğim. Burnumu temizleyeyim. Evet arkadaşlar, altta da birkaç cümle yazmıştım. Will sie in Deutschland studieren? O Almanya'da öğrenci olmak istiyor mu? Eğer istiyorsa ja, sie will in Deutschland studieren. İstemiyorsa nein, sie will in Deutschland nicht studieren diyor arkadaşlar. Şimdi ben size burada bir sürü kelime hazırladım arkadaşlar. O kadar uğraştım. Bir like'ınızı alırım. Evet arkadaşlar, bakın. Die Pflaume erik. Die Pflaumen erikler. Çoğullarını da yazmışım. Der Pilz mantar. Die Pilze mantarlar. Die Petersilie maydanoz. Die Pfefferminze nane. Das Produkt ürün. Die Produkte ürünler. Das Hähnchen tavuk. Der Lachs somon. Das Rind dana demek arkadaşlar. Bunlar da önemli. Tekrar okuyalım bir kere daha. Siz de o sırada yazın. Ben şöyle tutayım kamerayı. Açıyı şöyle güzel çeksin. Die Pflaume erik. Die Pflaumen erikler. Der Pilz mantar. Die Pilze mantarlar. Die Petersilie maydanoz. Die Pfefferminze nane. Das Produkt ürün. Die Produkte ürünler. Das Hähnchen tavuk. Der Lachs somon. Soman, somon. Onu arkadaşlar ben bazen söylemiyorum, kusura bakmayın. Somon. Das Rind dana. Somonu ben bazen soman diye söylüyorum. Sizde de öyle oluyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, burada çok önemli şeyler var, bakalım. Önemli çok. Dikkat lazım. Dikkatli dinle. Evet arkadaşlar, bir sürü bir şey yazmışım ama o kadar da dikkatli değil. Ama okul için çok gerekli. Arkadaşlar, ben burada okuldaki noktalama işaretlerini yazdım. Siz sadece nokta, virgül, iki nokta, kısa çizgi ve eğik çizgi ve soru işaretini ezberleseniz yeter. Yani hepsini ezberleyin siz. Ama çok çok zor geliyorsa, ki zor, kolay diyemeyeceğim. 3 noktaya Ondan sonra noktalı virgüle, hatta eğik çizgi, kısa çizgiye bile çok gerek yok. Soru işareti, ünlem, nokta virgül ve iki nokta arkadaşlar. Bu beşini ezberleseniz güzel olacak. Ama siz ezberleyebiliyorsanız ezberleyin hepsini. Der Punkt nokta, das Komma virgül, das Semikolon, das Semikolon noktalı virgül, Doppelpunkt iki nokta, Gedankenstrich kısa çizgi, Störungsstrich eğik çizgi, Fragezeichen soru işareti, Ausrufezeichen ünlem, Fortführungspunkte 3 nokta arkadaşlar. Artikellerini söylemedim. Artikelleri de zaten hepsi die, hepsi der, bir tane die var. O da 3 nokta olan. İki tane de das var arkadaşlar. Siz görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar. Size birkaç kelimem daha var. Bitmedi. Evet arkadaşlar. Das Vertrauensverhältnis güven ilişkisi. Pünktlich sein zamanında olmak. Die Pünktlichkeit dakiklik. Der Punkt nokta. Der Punkt ist önemli olan. Die Psychologe psikolog. Die Psychologen psikolog. Schwellen şişmek, şişmiş. Geschwollen. Die Schwellung şişlik. Die Fette yağlar. Das Eiweiß Protein. Die Kohlenhydrat karbonhidrat. Das Sprudelwasser maden suyu. Sprudeln, sprudeln fışkırtmak. Der Sprudel fışkırtmak, kışkırtmak diyesim geliyor arkadaşlar. Nedense kışkırtma videosu çektik ya bir sürü. Onları da izlemediyseniz izleyin. Fışkırtmak. Evet arkadaşlar. Altta meyvelerimiz var. Meyvelere bakalım. Evet arkadaşlar, ben bunu çok önceden yazdım. Daha 2023'ün 10. ayında yazmışım. Daha çok geçmiş üzerinden. Bir sene yakın süre geçmiş neredeyse. Bakıyoruz. Die Aprikose kayısı, die Aprikosen kayısılar, die Wassermelone karpuz, die Honigmelone kavun, die Melone ama arkadaşlar Honigmelone'ya o kadar yani hiç, hatta hiç gerek yok arkadaşlar. Melone derin. Zaten bak burada ben yazmışım. Melone genel kelime. Kavun, karpuz vesaire. Melone'un da genel kelime. Kirsche kiraz. Kirschen kirazlar. Die Traube üzüm. Die Trauben üzümler. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hasta olmuşum.
Arkadaşlar, sakın öğrenemeyim edemeyim diye üzülmeyin. Ben de bilmiyordum. Hatta şu anda bilmiyorum. Az biraz biliyorum. Kendimi ifade edebilecek kadar. Ben de anca B1 seviyesindeyimdir. Çok üstün değilim arkadaşlar. Yani beraber oynanıyoruz. Mesela burada ne diyor? Çok da zor bir kelime. Okuması da zor. Das Vertrauensverhältnis. Güven ilişkisi. Bunu hayatında kullanmazsın bile arkadaşlar. Anca evli olursanız belki bir iki defa kullanırsınız. O kadar. Yani mesela bu kelimeler hiç gerekmiyor. Bazı kelimeler mesela psikolog, başka şişlik, nokta, dakiklik, bunlar gerekiyor arkadaşlar. Ama meyveler gerekebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama yapamıyorum diye üzülmeyin lütfen. Arkadaşlar, ben size bir tane sayfa ayarlamıştım. 2 saniye. Şöyle geri çekmem lazım. O sayfayı bir bulayım. Heh, evet arkadaşlar. Evet. Böyle möchte fiili. Bugün fiillerle verblarla bayağı bir bakacağız. Çünkü önemli. Verblar, fiiller önemli. Zaten verb olmadan, yani bu fiiller olmadan olmaz. Cümle kuramazsınız. Mesela möchte fiili olmadan ben kağıt istiyorum nasıl dersiniz diyemezsiniz. Ich möchte Papier. Onun tek şeyi. Ya da ich will Papier arkadaşlar. Yani fiiller olmadan zaten kullanmaz. Ich Papier olmaz arkadaşlar mesela. Bir saniye arkadaşlar, kapı çalıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar, özür dilerim, posta gelmişti. Devam edelim. Dediğim gibi ich möchte Papier, ich Papier desen karşıdaki hiçbir şey anlamaz. Ben kağıdım demiş oluyorsun. O yüzden bunlar önemli. Mesela ich möchte istemek demek bu arada möchte. Ich möchte Brot essen. Ben ekmek yemek istiyorum. Du möchtest Wasser trinken. Sen su içmek istiyorsun. Er möchte Pizza essen. O pizza yemek istiyor. Wir möchten Tennis spielen. Biz tenis oynamak istiyoruz. Ihr möchtet in Antalya schwimmen. Siz Antalya'da yüzmek istiyorsunuz. Sie möchten Kaffee trinken. Onlar kahve içmek istiyorlar. Möchtet ihr Tennis spielen? Siz tenis oynamak istiyor musunuz? Ja, wir möchten Tennis spielen. Evet, biz istiyoruz. O da nein, wir möchten nicht Tennis spielen. Biz istemiyoruz. Aşağıda arkadaşlar sollen, mögen, yani yapmak, sevmek fiili var. Ich soll früh aufstehen. Ben erken kalkmak istiyorum.
Du sollst Deutsch lernen. Sen Almanca öğrenmek istiyorsun. Er soll Sport machen. O spor yapmak istiyor. Wir wollen Gemüse essen. Biz sebze yemek istiyoruz. Ihr sollt Urlaub machen. Siz tatil yapmak istiyorsunuz. Sie sollen Musik hören. Onlar müzik dinlemek istiyorlar. Arkadaşlar, buraya yapmak yazmışım ama mögen istemek demek. O yüzden ben istemekle yaptım. Evet arkadaşlar. Ondan başka aslında orada sollen'la yapabilirmişiz. Burada mögen varmış ama artık bir şey olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bazı kelimelerimiz daha var. Ben bu arada özür dilerim de bunların birkaçının okunuşunu bilmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Bir burnumu temizleyeyim. Evet. Devam ediyoruz. Lang demek arkadaşlar uzun demek. Länger daha uzun. Am längsten en uzunu. Groß demek büyük. Größer daha büyük. Am größten en büyük. Klein küçük. Kleine daha küçük. Am kleinsten daha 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 küçük. Mesela beste, besten, am besten. Mesela iyi, daha iyi, en iyisi atıyorum arkadaşlar. Am gelince en iyi oluyor. Normal hali iyi. Yani anlamı neyse o. Böyle A umlaut gibi, Ö umlaut gibi şeyler gelince de dur aklıma gelmedi arkadaşlar. Şey oluyor. Lang, länger daha uzun oluyor. Daha geliyor. Arkadaşlar, rechts sağ demek. Sağ elimiz. Links sol elimiz. Şu an siz anlayamıyorsunuz tabi de. Links sol elimiz. Erste Hilfe leisten. İlk yardım sağlayın. Wo nerede? Wie nasıl? Bunları ezberleyin. Bunlar önemli. Wie viel kaç tane? Was ne? Özellikle was Almanya'nın ana kelimesi gibi bir şey. Herkes was kullanıyor. Yani sokakta was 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 demiyorlar tabi de. Birisi sorunca ya wie bitte ya was kullanır ama kibar hali wie bitte'dir. Was ne demek? Der Schlangenfall Fek ne o? Fek demek arkadaşlar. Fek ne demekse. Onu ben önceden yazmıştım ama fek ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Umarım kötü bir şey değildir. Yorumlara yazın. Der Herzinfarkt kalp krizi. Nişavek, bunu okunuşunu bilmiyorum arkadaşlar. Die Schauweg He, şimdi aklıma geldi. Gizlilik. Die Schweigepflicht. Bu biraz zor arkadaşlar. Bunu bayağı bir tekrar etmeniz lazım. Die Schweigepflicht. Ben de bazen söyleyemiyorum. Gizlilik. Die Auskunftspflicht. Bilgi verme. Die Auskunftspflicht. Evet arkadaşlar. Burada dilinizin hızlıca dönmesi lazım. Bugünlük bu kadar yeter. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Tschüss.